Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz günlerde yine sağ olsun sosyal medya artık bizim tüm haber kanallarından daha çok takip ettiğimiz ve hatta yanlış haberlere de çok inandığımız sosyal medyalarımız var olsunlar. Bir motosiklete binmiş iki kişi bir ambulansı durdurdular. Diyeceksiniz ki bunun haber değeri var mı? Haber değeri yok ama konu değeri var. Neden söylüyorum bunu? Çünkü burada iki açıdan bakılması lazım. Bir, bu bir motosiklete binmiş iki kişi hangi hakla, hangi hadle, hangi fikirle bir ambulansın önüne geçip üstelik de durdurmaya cesaret ediyor. Hatta artık o kadar bir rahatsız edici boyuta geliyor ki ambulans şoförü açıyor kapıyı ve gösteriyor içeride. Bak kardeşim diyor, içeride hasta var. Yani arkadaşları ikna ediyor. Yani işin absürt kısmı zaten bu. Ama bir de geçtiğimiz günlerde bir gazeteci arkadaşımızla da konuşurken şöyle bir ifadede bulundu ve haklı olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de bizim ambulansları kişilerin kullanımına açarak gerçekten de onların şahsi davrandığı ve ambulans kullanarak gitmek istediği yeri daha kısa zamanda gitmek için ambulansı kullanma amacının dışında kullandığı saptanan insanlar oldu ve vatandaşın o yüzden böyle bir merakta olduğunu söyledi. Hani canı isteyenin çakarlı araç kullandığı, canı isteyenin işte emniyet şeridinden gittiği, canı isteyenin ambulans kiralayıp toplantısına daha hızlı yetişmek için ambulansın sirenlerini yakarak götürdüğü gibi bir takım olaylar var. Şimdi asıl önemli olan bu olayların nereden çıktığı, vatandaşın niye böyle bir hisse kapıldığı ve yaptığı bu absürt davranış. Yani ülkemizde aslında o kadar ciddi bir kurallara uymama zihniyeti var ki bu trafikte çok açık zaten. Siz böyle yolun sonunda bir tek şeritte sıranızın gelmesini beklerken o sıranın en kenarından gelen, en sağından ya da en solundan umarsızca gelip hiçbir kural yokmuş gibi gelip önünüze geçen insanlara hiç kimsenin ceza yazmaması. Ya da geçtiğimiz gün yine bir sosyal medya mecrasından bir motorun insanların arasına bodoslama dalıp bir teyzeye ciddi bir süratle çarptığını görmemiz ama adamın hala yol benimdi demesi gibi anlam karmaşası yaşadığımız bir zamanda yaşıyoruz. Çünkü nedir bu işin doğrusu? Evet, kurallara uymayan yayalar da var, kabul, ama bir yaya bir caddeye bir şoför olarak söylüyorum bunu, ayak bastığında yapmamız gereken ilk şey frene basmaktır. Yani sokak aralarında hızlı gidemezsiniz çünkü çocuk çıkar, hayvan çıkar, her şey çıkabilir. Yani bizdeki bu hele hele son dönemde kuryelerle beraber artan motorculuk olaylarında hani tek şeritlik bir yolu bile her an sağınıza solunuza önünüze arkanıza bir motor bitebilir ve onlara dokunduğunuz anda bile siz suçlu olursunuz. Oysa ki onların bir kural parametresi yoktur. Yol onlarındır ve yol soldan akıyordur ama karşıdan gelebilir. Siz kırmızıda durursunuz ama kurye geçebilir. Yani yol tamamen yayaya aittir ama kurye aradan girmeye çalışır. Tamamen kural tanımaz Bir kurye meselemiz var, bir motor meselemiz var ve biz bunu da maalesef kurallarla çözemiyoruz. Ben size anlatıyorum. Lütfen siz de örnekleri söyleyin. Çünkü Türkiye'de trafiklerde kural tanımama var, işte takside kural tanımama var, okulda kural tanımama var. Daha bu konuda anlatabileceğimiz çok şey var tabii. Yani sevgili arkadaşlar, silah herkesin elinde, motor herkesin altında. Dolayısıyla bütün bunları yaparken hiç kimse kural tanımıyorsa en son ne oldu? Hastanede bir doktoru dövüyoruz. Okulda öğretmeni öldürüyoruz. Şimdi en son kız kardeşini sınıfta bırakan öğretmeni dövmüş birisi. Yahu sizde akıl mı yok?